Kendi benliğinin birkaç farklı versiyonu olduğunu hiç fark ettin mi? Biri katı patronun için. Derli toplu, ciddi ve her zaman hemfikir olan versiyon. Diğeri eski arkadaşların için. Şakacı, ortamın neşesi, tüm memeleri bilen versiyon. Üçüncüsü ailen için. Otuzunu geçmiş olsan bile sorumlu evlat versiyonu. Ve bir de sosyal medya versiyonu var. Başarılı, filtrelenmiş, mükemmel bir şekilde kurgulanmış. Bunların hepsi sensin. Ama o zaman gerçek sen kim? Bütün bu maskeleri kaldırırsan altında biri kalır mı? İşte sosyal bukalemunun ikilemi bu. Ve bugün bunun senin süper gücün mü yoksa kişiliğinin sessiz katili mi olduğunu çözeceğiz. Açık konuşalım. Bukalemun olmak kullanışlıdır. Her ortama kolayca karışırsın. Çatışmalardan kaçınırsın. İnsanlar seni sever. Senden ne beklendiğini sezgisel olarak hissedersin. Bu grup hangi şakayı beğenir? O kişiye hangi iltifatı etmeli? Konuya hakim olduğunu düşünmeleri için nasıl baş sallamalı? Sen sosyal bir taklit ustasısın. Beynin sosyal sinyalleri tarayan ve davranışlarını anında uyarlayan ultra hassas bir radar gibi çalışır. Ama bu uyum yeteneğinin bir bedeli var. Ve bu bedel yüksek. İlk bedel sürekli gerginliktir. Rahatlayamazsın. Her zaman mesaidesin. Beynin analiz eder, uyum sağlar, rol yapar. Bu çok yorucu. Rolünden hiç çıkmayan bir aktör olduğunu hayal et. Oyun yedi yirmi dört devam ediyor. Er ya da geç kendini karakterle karıştırmaya başlarsın. İkinci bedel yalnızlıktır. Evet, etrafında senden hoşlanan insanlar var. Ama tam olarak kimden hoşlanıyorlar? Onlara gösterdiğin o maskeden gerçek seni tanımıyorlar. Ve sen içten içe gerçek yüzünü görürlerse senden yüz çevireceklerinden korkuyorsun. Bu bir paradoks yaratır. Etrafında ne kadar çok insan olursa kendini o kadar yalnız hissedersin. Ve üçüncü en korkunç bedel, kendi benliğini kaybetmek. Sürekli maskelerle hokkabazlık yaptığında gerçek yüzün silinir. Kendi fikirlerin, arzuların, değerlerin, hepsi başkalarının beklentilerinin gürültüsünde boğulur. Şüphe etmeye başlarsın. Ben kendim ne istiyorum? Gerçekten neyden hoşlanıyorum? Saygı duyduğum herkesin fikrini bir kenara bırakırsam, bu konuda benim fikrim ne? İçine girdiği ortamın içeriğiyle dolan boş bir kap haline gelirsin. Bu korkutucu. Neden böyle yapıyoruz? Bu senin suçun değil. Bu, evrimle içimize işlenmiş bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Atalarımız kabileler halinde yaşadı. Grup tarafından kabul edilmek hayatta kalmak anlamına geliyordu.
Dışlanmak ise kesin ölümdür. Bu yüzden beynimiz çok güçlü bir araç geliştirdi. Sosyal uyum. Grubun yazılı olmayan kurallarını okuma ve onlara uyma yeteneği. Psikolojide bu olgu, Mark Snyder tarafından ortaya atılan kendini izleme, self-monitoring kavramıyla açıklanır. Yüksek düzeyde kendini izleyen insanlar bizim bukalemunlarımızdır. Sosyal sinyallere karşı çok hassastırlar ve uyum sağlamak için davranışlarını kolayca değiştirirler. Kendilerine şu soruyu sorarlar: Bu durumda kim olmalıyım? Düşük düzeyde kendini izleyen insanlar ise tam tersine farklı durumlarda daha tutarlı davranırlar. Davranışlarını içsel değerleri ve inançları belirler. Kendilerine sorarlar: Bu durumda nasıl kendim olabilirim? Bu yaklaşımlardan hiçbiri doğru ya da yanlış değildir. Her ikisinin de kendi artıları ve eksileri vardır. Düşük izleme, bütünlük ve özgünlüktür. Ama aynı zamanda katılık ve sosyal beceriksizlik de olabilir. Yüksek izleme, esneklik ve sosyal başarıdır. Ama bu, kendini kaybetme ve duygusal tükenmişlik riski taşır. Bir diğer önemli kavram da Carl Jung'un personasıdır. Persona bizim sosyal maskemizdir. Dünyaya sunduğumuz imajdır. Jung, personanın birey ve toplum arasında gerekli bir uzlaşma olduğunu söylerdi. Gerçek benliğimizi yabancı gözlerden korur. Sorun, maskemizle çok fazla özdeşleştiğimizde ortaya çıkar. Altında başka bir şey olduğunu unuttuğumuzda. Bukalemun, tek bir personası değil, bütün bir gardırobu olan kişidir. Ve denemekle o kadar meşgul olmuştur ki, kendi yüzünün nasıl göründüğünü unutmuştur. Hayatta bunun nasıl göründüğüne bakalım. İşte kahramanımız, ona Alex diyelim. Pazartesi sabahı, Alex toplantıda. Üzerinde resmi bir takım elbise var. İçten içe katılmasa bile patronun her sözüne baş sallar. Karmaşık terimler kullanır. Bu, profesyonel Alex. Cuma akşamı. Alex arkadaşlarıyla barda. Kot pantolon, tişört. Fıkralar anlatır, kahkahalarla güler. Son futbol maçını tartışır. Bu, bizim Alex. Pazar günü aile yemeği. Alex annesine mutfakta yardım eder. Babasının hayatla ilgili tavsiyelerini dinler. Sadece başarılarından bahseder. Bu, örnek evlat Alex. Gece, yalnızken Alex akışta gezinir. Gitmediği seyahatlerin fotoğraflarını ve inanmadığı akıllıca alıntıları beğenir. Bu da çevrimiçi Alex. Bu versiyonların her biri kendi ortamında işlev görmesine yardımcı olur.
Profesyonel Alex maaşını alır. Bizim Alex sosyal kabul görür. Örnek evlat Alex ailesinin onayını alır. Peki, gerçek Alex nerede? Hangi noktada oynamayı bırakıp kendisi oluyor? Sorun şu ki, böyle bir an hiç olmayabilir. Maskeler arasındaki geçiş otomatik hale gelir. Ve bir gün bardaki arkadaşları tesadüfen onu iş arkadaşlarıyla görür ve garip bir sessizlik olur. Arkadaşları kibirli bir sıkıcıyı görür. İş arkadaşları ise laubali bir şakacıyı. Her iki grup da şaşkındır. Ama en büyük şoku Alex'in kendisi yaşar. Hangi maskeyi takacağını bilemez. Sistem çöker ve o anda kendini tamamen boş hisseder. Bir sahtekar, bir taklitçi. Peki, eğer Alex'te kendini gördüysen ne yapmalısın? Panik yapma. Uyum sağlama yeteneği güçlü bir araçtır. Onu atmak değil, yönetmeyi öğrenmek gerekir. Bu, her yerde ve her zaman aynı ve öngörülebilir olmakla ilgili değil. Farklı rollerinin ayrı kişilikler değil. Tek bir bütün kristalin, senin, benliğinin farklı yüzleri olmasıyla ilgili. İşte sahtekar bukalemunu usta bir bukalemuna dönüştürmek için dört adım. Adım bir. Maskelerinin envanterini çıkar. Bir kağıt al ve ana sosyal rollerini yaz. İşte ben, arkadaşlarımla ben, partnerimle ben, internette ben. Her rolün karşısına nasıl davrandığını dürüstçe yaz. Hangi karakter özelliklerini sergiliyorsun? Ne hakkında konuşuyorsun? Nelerden kaçınıyorsun? Örneğin, işte, ciddi, sorumlu, tartışmalardan kaçınırım. Projeler hakkında konuşurum. Arkadaşlarımla, rahat, ironik, özel hayatım hakkında konuşurum. Çok şaka yaparım. Bu alıştırmanın amacı kendini yargılamak değil, sadece büyük resmi görmek. Versiyonların arasındaki farkın ne kadar büyük olduğunu fark etmek. Adım iki. Çekirdeğini bul. Şimdi tüm bu tanımlara bak ve ortak olanı bul. Durum ne olursa olsun, değişmeyen ne var? Belki de bu en ciddi konuşmalarda bile kendini gösteren mizah anlayışındır. Veya empatin. İster iş arkadaşın olsun, ister dostun, her zaman diğer insanı anlamaya çalışırsın. Belki de meraklılığındır veya kilit konularda dürüstlüğün. Bu üç beş temel özelliği yaz. İşte bu senin çekirdeğin, temelin. Başkalarının beklentilerine bağlı olmayan şey. Bunu bulmak zorsa kendine şu soruyu sor. Kendimde en çok neye saygı duyuyorum?
Cevap büyük ihtimalle oradadır. Adım üç. Yok etme, entegre et. Maskelerden kurtulmak zorunda değilsin. Onlar faydalıdır. Cenazede partideymiş gibi davranmak aptalca olur. Görev, her maskeyi daha şeffaf hale getirmek. İçinden çekirdeğinin parlamasını sağlamak. Bir versiyonunun küçük bir parçasını diğerine nasıl sızdırabileceğini düşün. Örneğin, iş yerinde arkadaşça mizahından biraz gösterebilir misin? Toplantıda fıkra anlatmak değil, sadece bir iş arkadaşınla yazışırken hafif bir ironi katmak. Ailenle sadece başarılarını değil, yakın bir arkadaşınla yapacağın gibi şüphelerini ve zorluklarını da konuşabilir misin? Buna özgün uyum denir. Bağlamı hala dikkate alıyorsun ama kendine ihanet etmiyorsun. Özünü değiştirmiyorsun. Sadece onun tezahürünün sesini ayarlıyorsun. Küçük başla. Bir küçük adım at. Tepkiye bak. Büyük ihtimalle dünya yıkılmayacak ve sen büyük bir rahatlama hissedeceksin. Adım dört. Sınırları belirle. En önemli kısım. Bukalemun çatışma ve onaylanmama korkusuyla sık sık uyum sağlar. Senin görevin faydalı uyumu kendine ihanetten ayırmayı öğrenmektir. Bu sınır nerede? İkinci adımda bulduğun o çekirdeğin, yani değerlerinin çizgisinde. Eğer durum temel bir değerine, örneğin dürüstlüğe, karşı gelmeni gerektiriyorsa, işte o zaman durman gerekir. Patron senden bir hatayı müşteriden gizlemeni istiyor ama senin değerin dürüstlük mü? İşte bu, kullanışlı olmayı bırakıp çekirdeğini gösterme anıdır. Arkadaşların biriyle dalga geçiyor ama senin değerin empati mi? Bu, onlara katılmak yerine sessiz kalma veya konuyu nazikçe değiştirme anıdır. Sınır koymak korkutucudur. Reddedileceğini düşünürsün. Ama aslında gerçek saygıyı tam da bu şekilde kazanırsın. İnsanlar seni kullanışlı olduğun için değil, bir omurgan olduğu için takdir etmeye başlar. Ve işte bu şekilde seni gerçek halinle seven doğru insanları bulursun. Peki, sosyal bukalemun bir lütuf mu yoksa lanet mi? Cevap, o sadece bir araçtır. Her araç gibi iyiye de kullanılabilir, kötüye de. Çekiçle bir ev inşa edebilir veya parmağını ezebilirsin. Tehlike, değişme yeteneğinin kendisinde değil. Tehlike, bunu bilinçsizce, otomatik pilotta, korkuyla yapmaktır. Sadece ortama tepki verdiğinde durumun kölesi olursun. Her rüzgar esintisiyle dönen bir rüzgar gülüsün. Ama o anda hangi yönünü göstereceğini bilinçli olarak seçtiğinde, çekirdeğine sadık kalarak usta olursun. Sen rüzgar gülü değil, bir yelkenlisin.
Evet, rüzgarı, sosyal bağlamı kullanırsın ama bir dümenin, değerlerin var ve nereye gideceğine, hedeflerin, sen karar verirsin. Sosyal bukalemunun dehası her kimliğe bürünebilmek değildir. Her yerde kendine uygun olurken kendin kalabilmektir. Maskelerinden korkma. Onlarla dost ol. Ama onları kimin taktığını asla unutma. Çünkü günün sonunda senin hakkındaki gerçekten önemli olan tek görüş senin kendi görüşündür. Sessizlikte kendinle baş başa kaldığında ve o anda kendini seviyorsan demek ki her şeyi doğru yapıyorsun.